Hello dear friends and welcome to our English class. Today we are going to go on the previous video and it's about the 60 making requests. Let's start our lesson. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bugün 12. sınıfların 6. ünitesiyle beraberiz. Yine bir önceki videomuzun devamı olan Making Request yani rica cümleleriyle devam edeceğiz. Kaldığımız yerden başlayalım. Would you mind artı verb artı fiil ya da fiile gelen ing. Öncelikle şuradan başlayalım. Şimdi biz bazı yapılar kullandık. İşte modal'lar, will, would, can, could gibi. Fakat bunlar haricinde bazı rica cümleleri vardır. Başlayalım onlar birincisiyle. Would you mind? Fiil ve fiile gelen ing. Bu yapıyı kullandığı zaman karşımızdaki kişiye yapmanızın sizin için sakıncası var mı? Bakın en çok karıştırılan yapılardan biridir. Yani şu you mind kelimesi hani sakıncası var mı anlamına geliyor. Ve eğer buradaki özne you'ysa bunu yapacak olan kişi de yine karşınızdaki kişidir. Yani sen yapacaksın ve senin yapmanın sana sakıncası var mı anlamında. Peki bakalım, yani karşı taraftan bir şey yapmasının sakıncası olup olmadığını soruyoruz demektir. Örneklerle daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Geçelim. Peki bakalım, would you mind opening the window? Şimdi baktığım zaman önce yapıya, şimdi orada bir kalıp vardı. İşte verb, verb'e ing getiriyorduk. Bakalım would you mind opening? Gördüğünüz gibi opening kelimesine ing getirmişiz. Peki baktığımız zaman bu nasıl bir anlama geliyor? Pencereyi açmanızın size bir sakıncası var mı? Bakın açan kişi kim? Siz. Peki bunun kime sakıncası var mı? Size yine. Yani açabilir misin diye rica etmek yerine biraz daha böyle resmi ve daha düzgün bir cümle kullanmak adına böyle bir yapı kullanabiliriz. Would you mind speaking a bit louder? Biraz yüksek sesle konuşmanızın sizin için sakıncası var mı? Yani biraz yüksek sesle konuşabilir misiniz demek istiyor aslında. Baktığımız zaman would you mind'dan sonra speak kelimesine ing getiriyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek. Would you mind helping me? Bana yardım etmenizin sizin için bir sakıncası var mı? Yani burada bana yardım edecek olan kişi kim? Sen. Peki bunun kime sakıncası var mı? Yine size. Buradaki mind kelimesiyle birlikte kullanılan kelime yani öznemiz yine sakıncası ona. Yani I olsaydı bana sakıncası var mı? You olsa sana sakıncası var mı? Yapacak olan kişi de sensin. Sakıncası olup olmadığında yine karşıdaki kişiye soruyoruz.
Peki ikinci olarak would you mind if I verb to, yani fiilin ikinci hali. Bu yapı ise benim yapmamın sizin için bir sakıncası var mı? Zaten yapmadığını nasıl anlıyoruz? Kimin yaptığını I öznesinden. Peki bunun bakın mind ile beraber kullanılan fiil ne demiştik? Sakıncası kime olacak? Karşıdaki kişiye. Yani mind hangi özneyle birlikte kullanılıyorsa you ile kullanılmış. O zaman yapılan eylemin kime sakıncası olacak? Buradan çıkartabilirsiniz. Peki eylemi yapacak olan kişi kim? Ben. Peki bakalım bir şey yapmamızın karşımızdaki için bir sakınca oluşturup oluşturmadığını soruyoruz demektir. Fiilin ikinci hali yani past formunu kullanmamıza rağmen anlam nedir? Geniş zamandır. Arkadaşlar burası çok önemli. Bakın yapıya takılmayın. Burada verb to kullanıyor olabiliriz fakat anlam geniş zamandır. Mesela would you mind if I smoked? Bakın smoked verb to yani fiilin ikinci hali. Fakat nasıl çevirmiş? Burada sigara içmemin sizin için bir sakıncası var mı? Aslında günlük hayatta en çok kullanılan yapılardan biridir. Tanımadığımız insanlara resmi ortamlarda. Burada eylem yapan kişi benim. Yani işte would you mind if I smoke diye burada sigara içmemiz için bir sakıncası var mı? Ya da would you mind if I smoked here? Peki diğer bir örneğimize bakalım. Would you mind if I opened the window? Camı açmamın bir sakıncası var mı? Şimdi baktığım zaman camı açacak olan kim? Ben. Peki bunun sakıncası olacak olan kişi kim? Yani kime sakıncası olmasının olup olmadığını soruyoruz. Karşıdaki sen kişisine. Yani burada camı açacak olan kişi I öznesi. Buna dikkat edelim lütfen. Fakat opened kelimesi de önemli. Burada ed yani geçmiş zaman kullanılmasına rağmen anlam geniş zamandır arkadaşlar. Peki would you mind if I came at home late? Eve geç gelmemin bir sakıncası var mı? Eve geç gelecek olan kişi benim fakat kime sakıncası var mı diye soruyoruz. You öznesine. Bu yapılarda dikkat edilmesi gereken en önemli nokta cevap verirken kullanılan ifadelerdir. Eğer yukarıdaki rica cümlelerini yes ile yanıt verirsek, evet benim için bir sakıncası var anlamını çıkar. Böyle bir durumda ise nazik reddetme sebebini belirtmemiz gerekir. Evet, burası önemli arkadaşlar. Çünkü kullandığımız yapı bir sakıncası var mı? Şunu yapmamın bir sakıncası var mı? Sen eğer yes dersen her zamanki gibi normal soru gibi düşünürsen o zaman evet sakıncası var yapma demek istiyorsundur. Buna nasıl cevap vereceğiz peki? No ile yanıt verirsek de hayır benim için bir sakıncası yok anlamı çıkar ve karşındaki kişiye izin verecek isek cümleye no ile başlamalıyız.
Bakalım hemen. Would you mind opening the window? Pencereyi açmanızın sizin için bir sakıncası var mı? Yes, I'm a bit cold. Evet, biraz üşütmüşüm. Yani açma demek istiyor. No, of course not. Hayır, tabii ki yok. Ne yok? Yani açmanızın bir sakıncası yok. Açabilirsin anlamında. Peki kalemini almamın bir sakıncası var mı? Would you mind if I took your pen? Well, actually I need it for my homework. Aslında ödevim için ona ihtiyacım var. Ya bakın, burada yes veya no demek yerine daha böyle açıklayıcı ve daha böyle kırmayan cevaplar verebilirsiniz. Aslında ne diyor? Ona ihtiyacım var. No, not at all, you can. Hayır, önemli değil, alabilirsin de diyebilirsiniz. Daha samimi ortamlarda da do you mind kullanıyoruz arkadaşlar. Yine geniş zamanda do you mind if I do, do yerine herhangi bir fiil getirebilirsiniz. Mesela do you mind if I use your dictionary? Sözcüğünü kullanmamın senin için bir sakıncası var mı? Bakın yine you ve mind, yani kime sakıncası var? Sana. Peki kullanacak olan kişi kim? Ben. Yani bunu bu şekilde kodlarsanız karıştırmazsınız. Mesela do you mind if I sit next to you? Yanına oturmamın senin için bir sakıncası var mı? No, of course not, you can. Hayır, tabii ki oturabilirsin. Burada no cevabı sizi yanıltmasın. Okay, it's the end of the class and thank you for listening to me. I hope we will see each other on the next video. Take care of yourself and goodbye. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Dersimizin PDF'ini linkten ulaşabilirsiniz. Aşağıya yükleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.